Şimdi de değerli kardeşlerim, yolculuğumuzun Medine bölümünü, kısmını da bu şekilde bitirmiş oluyoruz.
الو. ان شاء الله يا حاج حملته
Tabi Mescid-i Nebevi'de namazlar kıldınız, dualar ettiniz.
ايوه حملته مشيت اهو.
Beraber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret ettik. Ona selam verdik.
لا ما بقفلوش والله خالص يا حاج.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bizlere vaat ettiği ecri ve sevabı burada kazanmaya çalıştık. Bizler mücadele ettik, bizler çalıştık. Veren Allah Azze ve Celle, bahşeden Allah Azze ve Celle. O dilerse her şey oluyor, dilemezse de hiçbir şey olmuyor. Rabbim koşuşturmalarınızı, yorgunluklarınızı, uykusuzluklarınızı baş, boşa çıkarmasın.
Amin.
Umut ediyorum ki sizlere buraya gelmeyi nasip eden Allah Azze ve Celle size hayır diledi. Dilemeseydi hayırlı bir yere getirmezdi. Sizi buraya getiren Allah Azze ve Celle size vaat ettiklerinde umut ediyorum ki verecektir. Sizlerin de bundan ümidi, ümidiniz olduğunu biliyorum. Rabbim bize vaat ettiklerinin hepsini bizlere nasip eylesin inşallah. Buradan ayrılıyorsunuz Medine'den ama Rabbimizden dileğimiz tekrar tekrar gelmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. İnşallah tekrar Medine'ye gelirsiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret edersiniz. Ona yakından tekrar selam verirsiniz. Rabbim ayaklarınızı bu topraklardan kesmesin. Tabi burada bizlerle ve Mekke'de bir vakit geçirdik, bir dönem geçirdik. İnsanoğlu hepimiz eksiyiz. Tam olan yok. İnsanlar içerisinde tam olarak yaratılan sadece Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onun dışındaki herkes eksik ve hatalı. Bizler de hatalarımız var biliyoruz. Sizlere karşı kusur etmişsek e, affedilmesini sizlerden talep ediyoruz. Zira bugünden sonra muhtemel ki birçoğunuzla daha görüşemeyeceğiz. Ancak ahirete kalacak. Ente galtan habib, فين رايح؟ رايح من سلطانك؟
انت مش رايح مطار؟
Eyvah. Bugünden sonra birçoğunuzla bir daha görüşemeyeceğiz. Ancak ahirette belki buluşacağız. Ee, haklarınızı bizlere helal edin.
Bizde bizim hakkımız yoktur. Ama varsa bir şey varsa da bizlerden de helal olsun inşallah Teala.
Olmaz mı hocam ya?
Allah Azze ve Celle e, dünyada buluşamazsak cennette inşallah buluşmayı cümlemize nasip eylesin.
Amin. Ecmaîn.
Orada hiçbir dert olmadan, sıkıntı olmadan, keder olmadan, kalplerimizde birbirimize karşı hiçbir kin duymadan beraberce cennette vakit geçirmeyi bizlere, cümlemize nasip eylesin inşallah. Teala. Sen istersen.